Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere birinci dönem birinci yazılı soruları çözeceğim. Yazılı olmayanlar için. Bu yazılıları arkadaşlar internete yazdığımda karşıma çıkan, oradan bulduğum yazılılar. Birkaç tane bu şekilde video çekmeyi düşünüyorum. Birinci yazılımız bu. Evet arkadaşlar, şimdi çözmeye başlayalım bakalım. Birinci sorumuz aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulun diyor. İşlem yaparken ekran notu alacağım. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuza bakarsak artı 12 ile eksi 7'yi toplamamızı istiyor. Birisi pozitif işaretli, diğeri negatif işaretli. Artı 12 ile eksi 7'yi toplarsak arkadaşlar artının işareti daha fazla olduğu için artı 5 olacak. Artı 12 eksi 7. Birisi pozitif, birisi negatif. Aslında 12'den 7'yi çıkarmış olduk. Şimdi bir çıkarma işlemi var arkadaşlar. 120'den 115'i çıkar diyor. Biz ama genelde çıkarmayı şöyle öğrettik. Çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. Toplamaya çeviriyoruz ve çıkanın işaretini değiştirdik. Eksi 115 oldu. Ön tarafa da artı 120 yaptık. Şimdi 120 ile eksi 115'i topluyoruz. Bunun sonucu da arkadaşlar artı 5. Eksi 10 eksi eksi 10 arkadaşlar. Çıkarmayı toplamaya çevirdik. Eksi 10'un da işaretini değiştirdik. Ön taraftakinin işaretine dokunmuyorduk. Eksi 10 ile artı 10'u toplarsak bu işlemimizin sonucu da 0. Sonuçlarımız bu şekilde. Birinci sorumuzu bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz aşağıdaki çarpma işlemlerinin sonuçlarını bulun diyor. Çarpma işleminde neye dikkat ediyorduk? İşaret çarpmalarına dikkat ediyorduk arkadaşlar. İşaret çarpması pozitif bir sayı ile pozitif bir sayının çarpımı pozitifti. Negatif bir sayı ile de negatif bir sayının çarpımı yine pozitifti. Aynı işaretliler pozitifti. Zıt işaretliler negatifti arkadaşlar. Artı ile eksinin çarpımı eksi. Eksi ile artının çarpımı eksiydi. Şimdi burada dikkat ederseniz işaretler zıt. Bir defa önce işaretimizi belirleyelim. Sonra 6 kere 4'ten 24. Burada baktığımızda işaretler zıt, negatif. 3 kere 2'den 6. <clears throat> C şıkkına baktığımızda işaretler aynı. O zaman arkadaşlar bu pozitif. 7 kere 5 35. İlk önce işaretleri belirleyin. Ondan sonra çarpmanızı yapın arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuzu da bitirdik. Üçüncü sorumuz aşağıdaki bölme işlemlerinin sonuçlarını bulun diyor. Bölmede de aynı işaretler geçerliydi. Yani artının artıya bölümü, çarpmadaki gibi pozitif, eksinin eksiye bölümü Pozitifti. Zıt olursa da arkadaşlar negatifti. İşaretlere baktığımızda negatif, negatif. O zaman bu bölmenin sonucu artı olacak. 14'ü 7'ye böldüğümüzde 2. İşarete baktığımızda ikisi de pozitif, artı olacak. 16'yı 8'e böldük 2. İşarete baktığımızda zıt işaretliler eksi. 18'i 9'a böldük. Eksi 2. Hepsi de 2 çıktı ama işaretleri farklı oldu. Üçüncü sorumuz bu şekilde. Dördüncü sorumuza geçiyoruz. Burada da işlem önceliğine dikkat edeceğiz. Hangi işlemi önce yapmamız gerekiyordu arkadaşlar? Üslü sayılar, parantez, çarpma bölme, çarpma bölme diye gidiyordu. Bakın burada çarpma işlemi var. O zaman önce bu ikisini çarpmamız gerekiyor. İkisi de negatif olduğu için artı 7 kere 3 artı 21. Eksi artı 5. Çıkarmayı toplamaya çeviriyorduk. Artıya çevirdik. Çıkanın işaretini değiştirdik. Eksi 5 oldu. Ön taraf yine artı 21. 21 ile eksi 5'i topladığımızda da arkadaşlar artı büyük olan işaretini aldık. 16. Burada önce bölmeyi yapmamız gerekiyor. Artı 12'yi eksi 3'e bölersek eksi 12'yi 3'e böldük 4. Eksi artı 2. Çıkarmayı toplamaya çevirdik. Artı 2'nin işaretini değiştirdik. Eksi 4 ile eksi 2'yi de toplarsak arkadaşlar ikisi de negatif sayıydı. Eksi 6 olacak. Dördüncü sorumuzu da bitirmiş olduk. Beşinci sorumuz, pardon. Beşinci soruyduk ama 6'ya geçmiş indirdiğimiz yazılı soruları. 50 soruluk bir sınavda öğrenciler doğru cevapladıkları her soru için 2 puan, yanlışlar için ise arkadaşlar eksi 1 puan almaktadır. 4 soruyu boş bırakmış. 50'den önce bir 4 soruyu çıkaralım. 10'dan 4 çıktı. Bir onluk aldık. 10'dan 4 çıktı. 6. 46 soru işaretlemiş. 46 sorunun da arkadaşlar yanlış olan 8 tanesi yanlış. 46'dan da 8'i çıkarırsak şimdi doğruyu bulalım. 38'i de doğru arkadaşlar. Şimdi doğru her cevap için 2 puan alıyorsak 38'i 2 ile çarparız. 8, 2, 16. Elde var 1. 2 kere 2, 3, 6. 76 puan aldık. Yanlışlar için eksi 1 puan. 8'i eksi 1 ile çarparsak arkadaşlar eksi 8. O zaman 76 ile eksi 8'i toplamamız gerekiyor.
76 ile eksi 8'i de toplarsak arkadaşlar 68 puan almış oluruz. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Tekrar bakarsanız önce boş olan soruyu çıkardık. 46 tanesini işaretlemiş. <clears throat> 8 tanesi yanlış. Doğruyu buradan bulduk. Doğruları 2 ile çarptık. Yanlışları eksi 1 ile çarptık. Sonra doğruya bu puanı ekledik. 7. sorumuz boşluk doldurma sorusu. Aşağıdaki noktalı yerleri uygun ifadelerle doldurun. Negatif 2 tam sayının toplamı arkadaşlar mesela eksi 5 artı eksi 2. Negatif 2 tam sayının toplamı negatif 1 tam sayıdır. Negatif 1 tam sayıdır. Pozitif 2 tam sayının toplamı da pozitif 2 tam sayıdır. Yani bunlar artı olsaydı o zaman bu da artı olurdu. Mutlak değerleri eşit ve ters işaretli iki tam sayının toplamı. Mutlak değerleri eşit ve ters işaretli. Yani eksi 5 ile arkadaşlar artı 5. Ters işaretli mutlak değerler toplamı sıfırdır. İki sayının toplamı sıfıra eşittir. Tam sayılarda toplama işleminde nokta nokta yerleri değiştirilirse toplam değişmez arkadaşlar. Tam sayılarda toplama işleminde birinci toplananla ikinci toplananlar diyelim. Toplananlar yerleri değişirse toplama işlemi değişmez. Değişme özelliği vardır toplama işleminin. 8. sorumuz üslü sayılar sorusuymuş arkadaşlar. Şimdi ona bir bakalım. Eksi 2 parantez içinde 4 kere yazmamızı istiyor. Eksi 2 1, eksi 2 2, eksi 2 3, eksi 2 4. Eksi 2 4 defa yazdık. Birinci ile ikinciyi çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımı artı 4 olur. 3 ile 4'ü çarptığımızda da artı 4 olur. Şimdi buradan bulduğumuz ikisini çarparsak artı 16. 2'yi 3 defa yazıp çarparsak 2, 2, 2'den 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 arkadaşlar. Yani şurası artı 16 çıktı. Bölü arkadakini 8 bulduk. Eksi. Eksi 1'i 5 defa yazıp çarparsak eksi 1, eksi 1, eksi 1, eksi 1 ve eksi 1. Hatırlayın eksi 1'in kuvveti tek olursa sonuç eksi 1'di. Yani sorumuz şu hale geldi. İlk baştaki artı 16 bölü ikinci adamımız 8 eksi üçüncü adamımız eksi 1. Şimdi bölmeyi önce yaparsak bunu buna böldük 2. Çıkarmayı toplamaya çevirdik. Arkadaki adamın işaretini de değiştirdik. 2 artı artı 1'den de toplama yaparsak doğru cevabımız 3 olacak.
Soru anlaşılmıştır arkadaşlar. Anlaşılsın diye hem de tekrar olsun diye tek tek hepsini yazarak çözmeye çalıştım. 8. sorumuzu bitirdik o zaman. 9. sorumuz doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazın diyor kutucuklara. Eksi 5 ile eksi 12'yi çarptığımızda eksi ile eksinin çarpımı artıdır. 5 çarpı 12'de arkadaşlar yazarsak 5 kere 2 10, elde var 1 60. Doğru. Birinciye D yazdık. Eksi 12'yi eksi 1'e böl diyor. Eksinin eksiye bölümü artıdır. 12'yi 1'e bölersek 12. Artı 12 olacaktı. Eksi 12 yazmış. Yanlış. C şıkkında çıkarmayı toplamaya çevirdim. Çıkanın işaretini değiştirdik. Ön taraftakine bir şey yapmıyorduk. Eksi 6 ile artı 1'i topluyoruz. Eksi 6 eksi 5 olacak. Artı 5 demiş. Yanlış. Artının eksiye bölümü eksidir. 60'ı da 20'ye böldüğümüzde eksi 3 arkadaşlar. Evet, bu da doğru. Bu sorumuzu da bitirmiş olduk. Sanırım evet son sorumuz. Her soru 10 puandır. Yalnız bir tane soruda 4'ten 6'ya atlıyordu. Evet. Bir soru eksik aslında. 10. sorumuz. Tekrarlı çarpımı üslü olarak gösterin diyor arkadaşlar. Şimdi eksi 9, eksi 9, eksi 9, eksi 9, eksi 9, eksi 9. Kim tekrarlı yazılmış? Eksi 9. Parantez içinde eksi 9. Kaç kere yazılmış bu adam? Eksi 9 arkadaşlar. 6 kere. Kim kaç kere yazılmış? Eksi 9 yazılmış. Bu yazılan adamın ismi tabandı. Yukarıdakinin adı da üs ya da kuvvetti. Yazılması gereken kim? Taban. Tabanı yazıyoruz sürekli. Kaç kere yazdığımızı da yukarıdaki söylüyordu. Doğru cevabımız eksi 9 üzeri 6. Bu yazılı sorularının çözümü bitti arkadaşlar. Dikkat ederseniz bunların hepsi genelde tam sayılardı. Tam sayılar konusunu genel bir tekrar etmiş olduk. Bunun devamı gelecek. Siz ben soruyu çözmeden önce çözüp sonra dinlerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.